Almanya'da ırkçılıkla ilgili olaylara daha sık rastlıyoruz bu sıralar. Özellikle Fransa Cumhurbaşkanı Macron'un tüm Avrupa'ya sirayet eden açıklamalarından sonra biliyorsunuz Avusturya'da bir terör saldırısı oldu. Almanya'nın değişik noktalarında camilere saldırılar oldu. Tehdit mektupları gönderildi. Ve bu her geçen günde artıyor. Bununla ilgili olarak pek çok suç duyurusunda bulunuyor ama hiçbir netice alınmıyor. Şimdi bunu böyle bir haber var, bakın. Almanya'nın Hannover kentinde yaz aylarında gönderilen ve ölüm tehdidi içeren mektuplara ilişkin bir camiye biliyorsunuz ölüm tehditleri içeren mektup gönderilmişti. Bu soruşturmayla ilgili dokuz dosyadan altısı durduruldu. Durdurma gerekçesi olarak sonuç elde edilememesi gösteriliyor. Tehdit mektupları gönderen kişi veya kişilerin bulunamaması gösteriliyor. Bu konuyla ilgili olarak DİTİB, Diyanet İşleri Başkanlığı'nın e, biliyorsunuz organizasyonu DİTİB, Aşağı Saksonya Bremen Eyalet Birliği Başkanı Ali İhsan Ünlü şunları söylüyor. Almanlar yüzümüze gülüyorlar ama sonuç yok. Irkçı saldırılara en çok cami derneklerinin maruz kaldığı ortada. Sonuç alınmadan soruşturmaların durdurulması anlamsız. Camilere saldırılar yine arttı ve endişe içerisindeyiz diyor değerli izleyicilerimiz. Bakın yine başka bir haber. Biliyorsunuz Şubat ayında bir nargile içilen kafeye bir terörist Hessen eyaletinde on dokuz Şubat iki bin yirmi yılında saldırmış. dördü Türk, dokuz kişiyi öldürmüştü. Irkçı bir Alman yapmıştı bunu biliyorsunuz. Hessen'de. Bununla ilgili de soruşturma aylarda devam ediyor. Bakın ilginç. Federal Başsavcılık teşebbüs tehlikeli adam yaralamaktan yürüttüğü soruşturmayı kısa süre içinde tamamlayıp dosyayı kapatacak. Savcılığın görülür bir zaman dilimi içinde soruşturmanın tamamlanacak olmasından söz ettiği ifade ediliyor. Savcılık bu olayı işleyen teröristin dışında bu olayla kimsenin haberi olmadığından hareket ediyor. Bakın değerli izleyicilerimiz, bu olayda hayatını kaybeden vatandaşlarımız Sedat Gürbüz, Fatih Saraçoğlu, Ferhat Ünvar ve Gökhan Gültekin hayatını kaybetmişti. Allah'tan rahmet diliyoruz. Tekrardan ailesine başsağlığı diliyorum. Şimdi bu dosyala kapatılıyor. Bu dosyada kapatılıyor. Kimse yok deniliyor. Bu kişi, bu cinayeti işleyen kişi eve gitmişti bu olaydan sonra, annesini öldürmüştü, sonra da kafasına sıkıp intihar etmişti.
Maalesef böyle bir durum söz konusu değerli izleyicilerimiz. Bakın ırkçılıkla ilgili biliyorsunuz Almanya'nın Mülheim kentinde otuz bir polisin sohbet ettiği bir tane WhatsApp hat, e, WhatsApp grubu ortaya çıkartıldı. Bu grupta otuz bir polisin de ırkçı olduğu ifade ediliyor. Bakın bu konuşmalar içerisinde bu Alman polislerin el konulan telefonlarında Nazi sembolleri bulunmuş. Hitler'in marşı bulunmuş ve aynı zamanda daha pek çok suç unsuru telefonlarda kayıtlı imiş. yüz elli bir tane polisin aşırı sağcılar olduklarından, yüz elli bir polisin aşırı sağcı olduğu yönünde şüpheler var değerli izleyicilerimiz. Bakın yine Almanya'nın Bielefeld kentinde merkez tren istasyonunda değerli izleyicilerimiz İslam düşmanlığı içerikli bir afiş asılıyor. Afişte federal hükümetin İslami teröre karşı uyardığı ve tren istasyonuna girenlerin riski göze alması gerektiği yazıyormuş. İstasyon girişiyle iç kısmına asılan afişin yirmi bir ve yirmi iki yaşındaki iki failin yakalandığı açıklanmış. Buyurun. Yani ırkçılık her yerde var. Bielefeld'de de işte böyle olaylardan bir tanesi. Değerli izleyicilerimiz, bugün yine Berlin Savcılığı İslam Kültür Derneği'ne bir baskın düzenliyor. Sebebi de şu. Biliyorsunuz koronavirüs nedeniyle devlet, Alman hükümeti kurumlara, derneklere on dört bin euroya kadar yardım yaptılar. Bu derneklerin yöneticileri bunları açık olarak ifade ettiler. Her şeyin yasal bir şekilde kullandığını söylediler. Nitekim Berlin'deki Mevlana Camii'ne de polisler baskın düzenlemişti. Aynı benzeri İslam Kültür Derneği'ne oldu ve polisler gidip derneğe baskın düzenlediler. Yani kağıt üzerinde görülebilecek, halledilebilecek bir işi yüzlerce polis getirerek basıyorlar. Aslında bunun bu parayla on dört bin euro ile falan alakası yok. O işin kılıfı. Mevzu arıyorlar buraları kapatmak için. Türkçesi bu. Mevlana Camii'ne, Berlin'deki Mevlana Camii'ne yüzlerce polis geldi. Ayakkabılarıyla o namaz kılınan halılara bastılar. Bunun yerine bu baskın emrini veren savcının evraklarını getir bana, bakalım şu evraklara, sen bu parayı nasıl kullanmışsın dese olmuyor muydu? on dört bin eurodan bahsediyorum. Her şey evrak üzerinde belli değil mi? Sabah ezanında baskın düzenlemek nedir arkadaş? Değerli izleyicilerimiz, Almanya'nın en büyük soygununun failleri ele geçirildi.
Bakın geçen yıl Dresden'de Yeşil Kubbe Müzesi olarak bilinen müzede biliyorsunuz çok tarihi eserlerin bulunduğu bir müze. Ve elmaslar, yedi yüz yetmiş elmas, bir tanesi de kırk dokuz karat elmasmış. Ve bunun yanı sıra bin altı yüz doksan dört yılına kadar giden önemli eserler var. Burayı Dresden'de yirmi beş Kasım iki bin on dokuz tarihinde birileri elektrik sisteminde yangın çıkartıyor ve müzenin içerisine giriyorlar. Baltalarla mücevherlerin bulunduğu o cam mekanları kırıyorlar. Çantaya koyuyorlar bunları, kaçıyorlar. Evet, yaklaşık bir yıldır Alman polisi, Alman savcılığı bu işi çözmek için uğraşıyor. Bugün gece yarısı değerli izleyicilerimiz Alman polisi bir baskın düzenledi. Bakın haberde detaylarını anlatmaya çalışayım. Almanya'da şimdiye kadarki en büyük hırsızlık olayı olarak kabul edilen Yeşil Kubbe Müzesi soygunuyla ilgili yapılan baskınlarda Berlin'de kaldıkları evlerde kıskıvrak yakalanan ikisi yirmi üç, diğeri yirmi altı yaşındaki üç şüpheli sıkı güvenlik önlemleri altında Dresden'e götürüldü. Hakkında yakalama kararı alınan yirmi bir yaşındaki Abdülmacet Remmo ve Muhammed Remmo ise Interpol tarafından aranmaya başlandı. Berlin'in Neukölln, Kreuzberg semtlerindeki on sekiz ayrı ev ve iş yerine yapılan aramalarda Yeşil Kubbe Müzesi'nde çalınan sanat eserleri arandı. Baskınlara bin altı yüz otuz sekiz polis katıldı. Dresden polisi üç şüpheli gece yarısı saat üçte yataklarında yakaladı. Aramalar ise gün boyu sürdü. Şimdi tabii olay ne? Olay bu eserler bulundu mu? Pırlantalar bulundu mu? Elmaslar bulundu mu? Hayır, bulunmadı. Bulunmaz da zaten üzerinden bir yıl geçmiş, kim bilir onları ne yaptılar. Maalesef demek ki müze güvenlik açısından ciddi bir zafiyet içerisinde.